Bu seferki hobim hindilerim. iki bin yirmi dört Nisan ayında almıştım. Şu an elimde beş tane kaldı. Bir erkek. İkisini de annemgile bıraktım. İkisini de kestik. Üçü de öldü. Amerikan bronz hindi dedikleri hindi bu. Beyaz hindi, Kanada beyaz hindisi yetiştirmek istiyordum. Ama Kanada soğuğa dirençsiz, hastalığa karşı zayıf diye bunlarda karar kıldım. Şu an yumurtlamaya başladılar. Tabii bu hindilerde sıkıntı, erkek hindiler saldırgan oluyor. Ee, çocukların yanına falan koyamıyorsunuz. Boyu bu hindiden uzun olduğu için bana saldırmaya çalışmıyor. Ama arada bir tehditvari dolanıyor. Sırtını dönmeye gelmez.